Start verildi ve 9. koşu Eküri.com Nene Hatun koşusu başladı. Rakiplerinin 3 boy gerisinde koşuya başlayabildi 3 numaralı Big Fortuna. Koşunun liderliğini 10 numaralı Love üstlendi. Bir boy kadar da fark yaptı. 6 numaralı Gold Flower ikincilikte. İçeride 3. sırada 16 numaralı Farewell Kiss var. 1,5 boy kadar geride 5 numaralı Gengar dördüncülükte. Gengar'ın bir boy kadar gerisinde ortada 11 numaralı Meaning of Life ilerliyor. Bu safkanların bir boy gerisinde 13 numaralı Smart Children geldi. Hemen yanında ortada 1 numaralı Amazing Touch. Amazing Touch'ın dışına doğru çıktı 7 numarada Koca Hanım. 1,5 boy kadar gerilerinde orta kulvarda 15 numaralı Visenya. Visenya'nın da bir boy kadar gerisinde 4 numaralı Final Fantasy. Bu safkanın yanında 2 numaralı Beauty of Darkness. Yanında ortada 8 numaralı La Hefa. Bir boy geride 9 numaralı Lost in Paradise. Onun içinde 12 numaralı Shinny. Bir boy geride 3 numaralı Big Fortuna sırasıyla 1000 metre start yerine ulaştı safkanlar. 10 numaralı Love Sea koşu lideri, fark 2 boy kadar. 13 numaralı Smart Children ikincilikte, içinde 6 numaralı Gold Flower var. Dördüncülükte bir boy geride 5 numaralı Gengar. Gengar'ın yarım boy gerisinde 16 numaralı Farewell Kiss, onun bir boy kadar gerisinde. Ortada 7 numaralı Koca Hanım sırasıyla safkanlar son 600 metre ilerliyor. 10 numaralı Love Sea koşu lideri. İkincilikte 13 numaralı Smart Children var içinde. Üçüncülükte 6 numaralı Gold Flower, bir boy geride 5 numaralı Gengar. Gengar'ın içinde 16 numaralı Farewell Kiss. Onların 2 boy gerisinde 1 numaralı Amazing Touch sırasıyla son düzlüğe çıkılırken 13 numaralı Smart Children atak yaptı. Liderliği aldı içeriden 6 numaralı Gold Flower'ın, geriden 1 numaralı Amazing Touch'ın çabaları var. Yine daha geriden 12 numaralı Sheen'in de atakları var. Safkanlar son 300 metreye girerken içeriden 6 numaralı Gold Flower geldi. Dışarıdan 1 numaralı Amazing Touch, onun dışından 12 numaralı Shinny atağa kalktı. 1 numaralı Amazing Touch geldi. Koşunun liderliğini aldı. Geriden Sheen'in, Gengar'ın, içeriden Gold Flower'ın çabaları var. 1 numaralı Amazing Touch bu kez kazanıyor Gökhan Kocakaya'yla. 12 numaralı Shinny koşudan ikinci olarak ayrıldı. 6 numaralı Gold Flower yarışı üçüncü olarak tamamlarken 5 numaralı Gengar ve 15 numaralı Visenya'da dördüncülük için fotoyu beraber geçiyor. 1 numaralı Amazing Touch Eküri.com Nene Hatun koşusunu Gökhan Kocakaya ile kazanıyor.